İyiliği teşvik, kötülükten sakındırma. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyar ve Allah'a inanırsınız buyurarak bizlere önemli bir sorumluluğumuzu hatırlatmak, hatırlatmaktadır. Resulullah Efendimiz de iyiliği emretme, kötülükten sakındırma erdeminin imanla olan ilişkisine dikkatimizi çeker. Bir kötülük gören kişi eliyle değiştirmeye gücü yetiyorsa onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle tavır koysun. Bu da imanın asgari gereğidir buyurmuştur. İyiliği yayma ve kötülüğü önleme gayreti gücü nispetinde her müminin sorumlu olduğu bir görevdir. Bu görev yerine getirilirken müjdeleyici ve kolaylaştırıcı bir üslup esas alınmalı. Nefret ettirici ve zorlaştırıcı olunmamalıdır. Zira dilimizde ifade edildiği üzere tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Kendi kendini denetleyen bir toplum olabilmek herkesin üzerine düşeni en güzel şekilde yapmasıyla mümkündür.